Kasko yaptırmak caiz midir hocam?
Kasko. Şimdi malumunuz yani kasko dediğimiz olay fıkıhta ma'dum akit batıldır. Yani ben özet diyorum. Burada fıkıhta bir sürü terimler kullanılır. O konuları ayrıntılı bir şekilde değil de pratikte anlaşılır şekilde. Şimdi fıkıhta bunların hepsinin bir tabirlerini kullanıyor. Yani tabipler farklı şey yapıyorlar ya, kelimeler kullanıyorlar. Yani anlaşılır şekilde. Şimdi ma'dum yani olmayan bir şey üzerinde akitin yapılmasını din tecviz etmiyor. Yani o onaylamıyor. Bu şu demektir. Yani efendim sen bana işte 3 bin lira 5 bin lira para ver. Evet 10 bin lira para ver, tamam. Başına şöyle bir şey gelirse yani gelirse evet ben sana işte şu kadar para vereceğim. Gelmezse ne olacak? Bu bir mağdum yani belli değil. Burada efendim bilinmezlik var. Peki yani bir insan zaten kaza yapmak için uğraşmaz. Türkiye'deki araçlardan kaza yapanlar oranları yanlış hatırlamıyorsam %7, %12 gibi bir rakamlardan bahsediyorlar. Hani yani %7 yani 100 taneden 7 tanesi kazalı oluyor işte bir tarafından. Yani büyük kazalar da zaten o kadar değil. Şimdi kimse kaza yapmak için uğraşmaz. Allah kazalardan da muhafaza etsin. Peki bu kişi bir sene, 10 sene, 15 sene, 20 sene aracını kullandı. 20 yıl boyunca kasko ödedi. Efendim işte biz 3'er bin liradan diyelim 10 senede 30 bin lira, 20 senede 60-70 bin lira yakın para ödemiş oldu. Peki bu para ne oldu? Para uçtu. Bu adam kaza yapmadı. Bunun parası uçtu. Halbuki Malezya bunu mesela çözdü. Yani devlet olarak dedi ki bu kaskoları ben yapacağım dedi. Ve o kaskolarda mesela 1000 tane firma vardır. Sigorta acenteleri. Bunlar mesela şu anda üst kendilerini sigorta yapıyorlar. Yani insan zannediyor ki bu sigorta firması beni sigorta yaptı. Hayır. O sigorta firmaları da kendilerini bir üstte. İsviçre yani. Yahudi. Maalesef. Yani bunu mesela ülkemiz Türkiye olarak yapılsa efendim böyle bir sistem Malezya kurdu. Ve kurduktan sonra inanılmaz şekilde yanlış hatırlamıyorsam 10 senede 60 milyar dolar gibi bir rakamlar yani ülke bütçesine kaldı. Yani bunlar ekonomistler hesaplasınlar. Ben efsane bir şey anlatmıyorum. Yani ülkemizin kendi içerisinde bunlar kalsa biz ilim ehli bunlara bir fetva bulur. Yani nasıl bulur? Yani biz haşa dini kitaba uydurmayız. Yani devlet baba gibidir. Devletin halkına verdiği çok basit bir şey. Nasıl fetva bulur? O zaman onu da söyleyeyim. Burada fuzuli yanlış yorumlar yapmasınlar da dine hakaret olmasın.
Devlet diyor ki sen anne babana bakarsan diyor para vereceğim diyor. Peki neyin karşılığında bu parayı alıyorsun? Evladın %90 diyor, neyse oranları söylemeyeyim. Sakat olursa diyor efendim sen evladından ilgilendiğin için diyor ben sana para vereceğim diyor veya o sakatı efendim para veriyor. Muazzam bir şey. Muazzam bir şey. Peki neyin karşılığında bu para alınıyor? Şimdi yüz binlerce, milyonlarca insan var böyle. Karşılıksız bir para gibi görülüyor. Hayır, helali hoş olsun. Hiçbir sıkıntı yok burada. Devlet baba gibidir. Halkına bu şekilde karşılıksız para verebilir.
Kar amacı gütmüyor yani.
Ya kar amacı gütmüyor. Yani bu baba evlat gibi kabul ediliyor. Özet anlatmaya çalışıyorum. Onun için yani biz kaskonun helal olduğunun fetvası imkansız verilemez. Verilemez yani. Mümkün değil. Bunun bir helal tarafı yok bir defa. Bunun helal tarafı yok. Yani orada şimdi çok büyük bir tehlike arz eden meseleler artık onlar da kendileri karar verirler. Yani vela telbisül hakka bil batılı. Batıla biz hak elbisesi giydiremeyiz. Yani burada işi sıkı tutsunlar. Sigorta acenteleri veya üst tarafı devletin mercilerine desinler ki ya ey devletim bunu siz yapın. Yani devlet bunu güvence altına alsın. Bu sigorta sistemlerini efendim devlet bir müesseseyi kursun. Yani o 1000 tane sigorta firmasını da üst firma efendim alsın. İşte o da nedir? Ticaret Bakanlığı, ne bileyim artık yani o ismi ben şey yapmayayım. Teminat altına alsın. Paralar orada toplansın ve ondan sonra kendi bütçemizde kalsın. Febiha ve nimet. Bu ne kadar güzel bir şey olur. Yani niye yurt dışına gidiyor? Kaskolara yanlış hatırlamıyoruz yıllık 6-7 milyar dolar gibi paralar veriliyor. Geriye dönen ne kadar? Efendim 5'te biri bile değil. Yani ey Yahudi gel bizi teminat altına al, bizi güvence altına al. Acayip bir şey ya. Yani üzücü bir şey. Yani onun için böyle rahat bir şekilde olur olmaz falan. 1979'da 2500-3000'e yakın dünyanın en seçkin uleması toplandı. Bu sigortalarla alakalı, bu efendim emekliliklerle alakalı meselelerde efendim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bahsettiği ümmetin faiz yemeyecek ama faizin tozu bulaşacak meseleleri buralarda şey yaptılar. Yani direkt haramdır, faizdir demedim. Yani böyle bir kelime kullanmıyorum. Anlatmak istediğim mesele, mesela bazıları bu yapılabilir diyor. Yani ne manada söylüyor? Adam büyük bir tehlikeli bir madde taşıyor veya tehlikeli bir iş yapıyor, patlayıcı işler yapıyor, kimyasal şeyler yapıyor. Yani şimdi adamın başka bir çözümü yok. Gidiyor kasko yaptırıyor vesaire. Yani mesela ona şimdi haramdır vesaire gibi değil. Ama yani bu kadar da teslimiyetçi olmamak lazım. Yani ne manada? Hakkı aramak lazım, doğruyu aramak lazım. Bizim Müslüman olmamız, insan olmamız hep doğruyu. Nasıl ki bir makine imalatında mesela adam bir araç yapıyor, diyor ki biz bunu yaptık ama daha iyisi yapılabilir. O manadadır. Yani daha güzeli, daha doğrusu Allah'ın razı olacağı şeyler. Özet olarak bu kadarını arz edebildim.